Merhaba, biz bugün Smarta ile pikniğe geldik. Bagajda da Benekli. Hadi Benekli, çantayı alalım ve piknik alanına gidelim. Sen de çantaya gir. Hey, ne kadar güzel piknik yeri.
Ay baba, bu taş çok güzel. Bu taşı masa yerine kullanabiliriz.
Benekli, önce Smarta için bir kamp çadırı kuralım. Çünkü yolda çok yoruldu.
Bu da ne? Bu çadırın direkleri.
Evet Benekli, bu çadırı kurmak için beyaz direkler. Hadi onları birleştirelim. 1, 2 ve 3. 3 tane beyaz çubuk.
Ben de yardım edeyim. Hop. Aa, tamam. <laughs>
Benekli, rengarenk çadırımıza çubukları takalım. Hop. Bunu da buraya. Ve son olarak da burayı takalım. Hop. Ve bağlayalım.
Burası da penceresi.
Buraya bir yatak koyalım. Smarta burada dinlensin.
Ben de mangalı hazırlayayım.
Yardıma ne dersin Benekli? Bakalım içinde neler var. Bu mangal.
Acaba kutuda başka ne var?
Balık. Biber. Domates. Ve et.
Hadi mangalı açalım, pişirelim.
Evet. Mangalı açalım. Ve yemeklerimizi pişirelim.
Acaba Smarta ne yer?
Smarta için özel yemek. Ona brokoli yapabiliriz.
Ben tabakları hazırlıyorum.
Harika. O zaman ben de tabaklara yemekleri koyuyorum. Birinci tabağa eti koyalım. Hop.
Et benim için.
Evet Benekli, et senin için. İkinci tabağa balık ve biber koyalım. İkisi de kırmızı renkli. Bu benim için. Üçüncü tabağa da Smarta için brokoli, belki domates de sever. Hadi Benekli, sen yemeğini yerken ben de Smarta'yı uyandırmaya gidiyorum. Smarta, Smarta uyan. Hadi yemek yiyelim Smarta.
Ne oldu? Ha, uyandım. Tamam, çok acıktım.
Smarta, duydun mu? Benekli'ye bir şeyler oldu. Benekli, ne oldu sana? Hop, gel buraya. Hop. Smarta, sen buraya otur. Yemeğini ye. Ben de Benekli'ye bakayım. Benekli, canım mı acıdı?
Evet, evet. Canım acıdı. Ayağıma diken battı.
Aa, evet. Hadi onu çıkaralım. Hop. İyi ki yanımda yara bantı var. Hadi onu Benekli'nin ayağına yapıştıralım. Sabret Benekli. Şimdi burayı kapatalım. Smarta da yemeğini bitirmiş. Çocuklar, siz de oyuncaklarınızla piknik yapmayı seviyor musunuz? Ama bilmediğiniz yerde piknik yaparken çok dikkatli olun. Belki piknik alanı tehlikeli olabilir.
Bay bay. Hoşça kalın.